Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün bugün biz yeni hesap açtık ve size kendimizi tanıtacağız.
Sizlerle yeni yapacağız. Evet.
Evet arkadaşlar, benim adım Eylül Selen.
Benim adım Ömer Asaf Turan.
Evet, şimdi biz yeni hesap açtığımız için daha kreatör olamadık maalesef ama hemen size numaramı söylüyorum.
Evet maalesef.
Benim arkadaşlar numaram
Söyle hadi.
evet yirmi altı dokuz yüz yetmiş beş.
Söyle.
Eklemek isteyenler ekleyebilir.
Benim e,
Evet, kardeşimin numarası da on dokuz yüz elli yedi. Evet arkadaşlar, isteyen bizleri ekleyebilir.
on dokuz yüz elli yedi.
Biz yeni hesap açtık ve amacımız kreatör olmak arkadaşlar.
Evet.
Ve bir milyon olmak da çok isteriz tabii ki. beş yüz bin aboneye ulaşmak da çok isteriz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bize abone olsun.
Ee, yani biz ben benle kardeşim bura, bu kanala videolar paylaşacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın sizin için.
Evet, şimdi
Arkadaşlar bu size gelsin.
Evet arkadaşlar, şimdi biz kardeşim ile ne yap ne yap ne yapalım?
Bence birazcık yanıma, yanıma geleyim. Ne yapalım?
Evet arkadaşlar, şimdi e, bir dakika, yani bu video paylaştıktan sonra büyük ihtimal e, hani özel dünya da açamayabiliriz. Çünkü premium üyelerimiz bitebilir. Yani iki gün mü ne kaldı bitmesine.
Evet. İki gün falan kaldı.
E, o zaman arkadaşlar biz şimdi e, partilere gidelim arkadaşlar ve sizinle birlikte pet toplamaya çalışalım, bakalım ne veriyorlar.
Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar benim de hip hopçu tavşanım var.
Bakalım gümüş ayıcıla ne verecekler arkadaşlar.
Onu da ablam verdi. Şöyle göstereyim size.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen e, bir tane partiye gidelim.
Bakın şöyle. Şöyle bir de gümüş ayıcım var. Hemen partiye gidelim.
Evet arkadaşlar, hemen partiye gitmek isteriz. Bu arada e, yani bu soruyu soranlar elbet olacak.
Evet.
E, biz yüzümüzü göstermeyi düşünmüyoruz. Onu da ilk baştan söylemek isterim tabii ki.
Evet.
E, o zaman arkadaşlar biz bir dakika.
He ben gidemiyorum.
Şimdi bir tane arkadaşımızın yanına gidelim.
Benim arkadaşım aktif değil.
Neyse ben gideyim, sen de yanıma.
Ar- arkadaşlar arkadaşlar şu anda özel dünyadayız gördüğünüz gibi. Benim evim Hello Kitty çünkü başka güzel evim yok. Aslında var ama evleri yerleştirecek diye değil.
Arkadaşlar benim evimde adminin evi arkadaşlar. Ee,
Hazine mi? Ne hazinesi?
adminin evi, adminin evi arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar sizinle böyle ara sıra canlı yayınlar yapacağım.
Evet.
Yapacağız. Ee, mesela kardeşim yokken ben bazen videolar atacağım.
Çünkü arkadaşlar okula gidiyoruz. Ablam sabah gidiyor. Ben öğlen gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Ondan dolayı e, e, ben okuldayken ablam video çekebilir. Ama hiç sorun olmaz. Çünkü ikimizin kanalı burası. Bu ikimizin kanalı.
Evet arkadaşlar, ve amacımız ilk önce beş yüz bin aboneye ulaşmak, yani beş bin abone olup kreatör olmak arkadaşlar.
Evet. Kreatör olmamız. Sonra yüz bin abone.
Ve sonra abonelerimizin yükselmesi ve kocaman bir aile olmamız dileğiyle.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen
Evet arkadaşlar hemen Sesini kız.
Evet arkadaşlar şimdi hemen partilere gidiyoruz. Ben partiye gideceğim. Kardeşim de yanıma ışınlansın.
Evet. Ama nasıl?
Sofya'ya gideceğim.
E ben ben nasıl gidemiyorum, sen gidebiliyorsun? Benim partiye arkadaşım yok mu?
Arkadaşlar bakalım binek güneş ayıcından ne veriyorlar. Dolpi'yi de koyabileceğim. Arkadaşlar üzgünüm şu an pek güzel petlerim yok. Ama kanser olunca umarım çok güzel petlerim olacak diye um umuyorum.
Bizim için.
Ee,
Arkadaşlar siz bize petler verebilirsiniz yani.
yani hani ben benim hiç Boton Pumps'ım falan olmadı ama olmasını çok isterim.
Benim de.
Tobias'ım, Bruce. Ondan sonra o gözlüklü panda var ya arkadaşlar.
Hiç olmadı. Onu çok istiyoruz.
Onu da aşırı çok isterim yani ama hiç hani olmadı ve olmayacak gibi duruyor.
Gene evet nasibimiz.
Ama neyse hani artık ne hayırlısıysa olsun arkadaşlar.
Evet olur.
Neyse biz enerjimizi kaybetmeyelim.
Arkadaşlar şuraya girelim.
Ee, şimdi arkadaşlar e, biz e, bugün ben daha çarkımı açmadım arkadaşlar.
Hepsini açmışım zaten. Şunu açmamışım arkadaşlar. Dün açalım. Ben sana bir, sadece bir tane açtım ama ikincisini açmadım.
Evet arkadaşlar şimdi ben bir parçaya gittim. Bakalım ne verecekler.
Ne? Onu açmamışım. Nasıl ya? Aman boş ver. Arkadaşlar buraya başlamayacağım. Çünkü yani bölmek istemiyorum.
Evet hemen kardeşimi davet ettim arkadaşlar.
Geliyorum.
Ama partiye ben de gidilmiyor. Niye bilmiyorum.
Bende de gidilmiyor çünkü abi özel dünyadayız.
Hayır özel dünyadan. Arkadaşlar pet takası yerine gidelim. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim gözüme bir acayiplik oldu. Ben daha dün biz biz daha dün kanal açmamıştık ve ben da, daha dün şu pet takası yeri yoktu arkadaşlar. Gördüm. Ve bu, dün akşam bu pet takası yeri yoktu. Saat on buçuk civarlarıydı. Hani bu pet takası yeri yoktu. Hani çok acayip, bu korkunç bence. Neyse hadi girelim. üç, iki, bir aynı anda.
Sen gir. Ee, e, olmaz.
Ben girdim.
Sen gir. Arkadaşlar ben de size şimdilik şey... Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar bu arada yeni güncellemeler gelecek. Size onları tanıtacağız.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Balık şapkasını yani e, alabilirsiniz. Yani bilmeyenler için sonra göstereceğim diğer videomuzda.
Evet arkadaşlar.
E, yani birazcık e, ip, ipucu vereyim çünkü size sürpriz burada.
Bu arada arkadaşlar bu da ilk videomuz olduğu için hani biraz e, şeyler olabilir.
Burada bir yerde.
Hani ta, e, takılma şeylerimiz.
Evet.
Çünkü daha ilk videomuz bu.
Evet. Birazcık heyecanlanıyorum ben.
E, evet evet biraz heyecanlıyım hani o yüzden dilim e, hani karıştırabilirim bazı şeyleri ya da mesela kekeliği olarak da söyleyebilirim.
Karışıyor.
Yanlış kelime yanlış da söyleyebilirim. Hani o yüzden bunun için sizlere çok özür dilerim hani bu şeyim için.
Sonra
Neyse arkadaşlar umarım diğer videolarımda daha güzel olmaz diye.
başlıyoruz.
dileğiyle.
Arkadaşlar böyle herkes çıplak çıplak arkadaşlar. Arkadaşlar atlet don takımında
Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum.
arkadaşlar atlet don takımında şöyle alabilirsiniz. İlk önce kıyafetlere giri, giriyorsunuz.
Evet ben
Şunu ben bir kaybed kaydedeyim. Erkek kız kıyafetlerim de var ama sorun yok. İlk önce arkadaşlar zırhlara giriyorsunuz. Zırhlardan istediğiniz zırhı alabilirsiniz ama şu bununla oluyor yani, pardon. Ee, bununla oluyor. Ondan sonra bak arkadaşlar şurayı yapıyoruz. Sonra arkadaşlar
ama yapma.
arkadaşlar sonra ikisini aynı anda, ay arkadaşlar durun ya, özür dilerim.
Evet arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar il, e, ay arkadaşlar yine olmadı. Niye olmuyor ya? Nasibimiz mi değil?
Evet arkadaşlar.
Yine
Yeni gelen video oyun diyorum ama. Evet.
arkadaşlar olmuyor ama siz deneyebilirsiniz yani böyle olacak eminim.
Evet arkadaşlar, kanalımızın ismini daha tam olarak belirlemedim. Ama büyük ihtimal kanalımızın ismi Eylül Selen ve Ömer Asaf P K X'de olabilir. Burada girer girmez herkes bana takısı yaptı.
Arkadaşlar bakın bu da var. Bu da var.
Ama Ömer sen niye yanıma gelmiyorsun?
Geldim ben.
Ama yani arkadaş.
Buradasın ya.
Evet arkadaşlar şimdi
Deli ya. <laughs>
böyle Azura diyoruz.
İşte birisini takas atalım bakalım ne verecek.
Takas edeceğiz.
Arkadaşlar şu bakımlı köpek artık hiçbir değeri yok. Şu bakımlı köpeğin.
Evet arkadaşlar, Gotik Kedi'nin de bir değeri kalmamış. Yani ben daha Gotik Kedi almadan önce Gotik Kedi'nin değeri vardı.
Evet.
Ama ben Gotik Kedi aldıktan sonra nedense değeri düştü. Hani hiç kimse Gotik Kedi'ye koyduğum an reddediyor takası.
Ay yine bir kişi geldi.
Evet arkadaşlar şimdi
Bugün kala kanalım. Ne ne bugün o mu kanala? Efsane video ya.
bugün bugün
Arkadaşlar çıkamayacağım ben buradan.
bugün kanalım için bir video çekiyoruz arkadaşlar. Ve ben sizleri yani görmesem bile daha abonelerimiz olmasın bile sizleri çok seviyorum.
Ya arkadaşlar özür dilerim ama çıkmam lazım buradan. Çünkü iki kişi aynı anda takas isteği attım ve ikisi de kabul etti ve yapamadım. Tekrardan giriyorum.
Evet arkadaşlar şu anda kimse takasımızı e, kabul etmiyor. O yüzden e, biz hemen benim evimin önüne geçelim ve videoyu artık kapatalım.
Yok biraz.
Zaten saat oldu beş buçuk. Biz hani ya da yayınlanmasını Allah bilir ne zaman. E, o yüzden
Allah bilir belki bugün.
Biliyorum hani benim bu YouTube'la alakalı öyle hani yapmayla alakalı bir e, şeyim yok. Hani e, onunla bir alakalı bir bağım yok arkadaşlar. O yüzden hani böyle ara sıra vazgeçebiliyorum hani ilk videolarımda. Çünkü e, hani bazen pat diye bir işim çıkıyor gibi. Şimdiden evet arkadaşlar, şimdi hemen kardeşimin yanına gidiyorum.
Bir videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar bu arada hani ara sıra güncellemeler geldiği zaman yine güncelleme e, gösterme videosu tabii ki de çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Zaten ben e, çekeceğiz arkadaşlar.
Çekeceğiz de ya. Çekeceğiz.
E, evet arkadaşlar, hani o yüzden e, lütfen kanalımıza abone olun ki attığımız her videodan haberdar olun arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım. Bize e, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Çünkü sizi çok seviyoruz.
Evet, ben de hemen geleyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun.
Ya bir de bir kadar bu kadar olsun.
Kanalımıza abone olmayı, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hayır. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Ay başım döndü ya.
Sizi çok seviyoruz.
Evet, sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar hoşça kalın. Öpüşüyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
Arkadaşlar durun.